Adım Duran. iki bin on altı yılından beri Nilüfer Belediyesi temizlik işlerinde çalışıyorum. Ben gece ekibindeyim. Her işte olduğu gibi bu işin de bir takım zorlukları var. Mesela e, Covid on dokuz salgınından dolayı insanlar evlerinde. E böyle olunca da bize daha çok iş düşüyor. Daha çok çalışıyoruz. Temizlik her şeyin başına geliyor. Nilüfer'in her sokağı, her caddesi benim evim gibi. Evimi nasıl görmek istiyorsam Nilüfer'in sokaklarını da öyle görmek istiyorum. Bu hastalık sürecinde ben de insanların sağlığına hizmet etmeye devam ediyorum. İşim bittikten sonra evime içim rahat bir şekilde gidiyorum. Dilerim bu salgın süreci tez zamanda biter. Ben her zaman daha temiz, daha sağlıklı bir Nilüfer için seve seve çalışmaya hazırım.